Ali şu anda soğuk bir şeyler alıyor. Hı? Çok harareti büyük. Yüksek. Adem de zevkle gülüyor. Çok kötü oldu o da. Arkadaşlar ikisini birden siktim. <laughs> Zevkten dört kişi olmuş gülüyor.
Sevindireceğiz tamam.
Amına koyayım bunu YouTube'ya vereceğim. <laughs> Hiç şansınız yok. Şerefsizim vereceğim bak görürsünüz. İnternette yayınlayacağım. Evet, Ali'ye iki parti tersten. Adem'e iki parti karşıdan karşıya. Ne yapalım, işimiz bu. Dur horoz arkadaşımın yanına gideyim. Bir saniye bekleyin. Yarın izlersiniz YouTube'dan. Aytuç internete vereceğim bana o ipneleri. Horoz arkadaşım. Şöyle yakışıklı çekeyim. Bir de aynadan göstereyim seni. Her pozisyondan horozuz. Bir de kendimi göstereyim şöyle. Evet. Biri de benim. Bunları ben hallettim.
<laughs> Tamam gözle.